Kimse. Kimse. Gördüğünüz gibi şu an köydeyim arkadaşlar. Sesler var. Ay. Ay. Bugün size buraları tanıtacağım. Ay. Terliklerimi giyeyim ilk önce. Terliklerim bok götürüyor. Biz ilk durdan. Yine yeni eşyalar düşmüştür. Hı. Bugün burada burada kazım yaptık arkadaşlar. Burada kazım yaptık. Çok kötü görebiliyorsunuz biliyorum. Şöyle göstereyim. Heh, böyle. Vallahi çok çok, çok zor yürüyorum ben burada. Burası da bahçe arkadaşlar. Burası bahçe. Allah. Lan yanlışlıkla. Lan. Uh. Bisiklet şurada. Bisikletim var. Ay. Oğlum. Dur bir dakika ya. Takvimi giyeyim. Dur. Dışarıda tanıtıyorum size. Bisikletim var böyle. Nerede kullanırsam bir şey olmaz herhalde. Oğlum lan ne yapıyorum ben? Dur. Size bir yere koyayım da şöyle beni bir izleyin. Şöyle koyayım da. Bisikletim kıpkırmızı arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle. Gel buraya. Dört tekerlekli kullanıyorum ama kıpkırmızı. Burada voleybol topu var. Yani burada su var. İçeyim hatta susamıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Lan daha kimse gelmemiş mi? Doğru ya, herkes uyuyor. Ben ise hiç uyuyamıyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim, ben e, dün saat gece üçte yattım çünkü sesler vardı. Yani o kadar ses vardı ki uyuyamadım hiç.
Heh. Babaanne, babaanneme bakın da. Ay. Herkes bir çata gelsin oğlum ya. Çata herkes gelmedi. İşte böyle. Sigara. Ben sigara içmiyorum arkadaşlar. Anneannem içiyor. Benim terliğim bunlar arkadaşlar. <laughs> kırk numara terlik.
Ne çekiyorsun?
Bir şey çakmıyorum. Dur. Bir şey çakmıyorum. Hı. Come on, come on, arkadaşlar. Dur. Şarköy'deyim. Şarköy'deyim arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey yapmıyorum. Hadi kendine konuşuyor. Tamam dur. Aa, telefon istiyor ya. Ay. Burada e, yastıklarımız var. Yastıklar. Ay. Zaten birazdan denize gideceğim. Bu arada ben daha önce denize gitmiştim. Ee, tam e, derisi tam e, yani pipimin tam derisi <laughs> maymun yap, maymun yapışmış. Çok zor çıkardık. Çok acıdı hatta. Kanlar aktı. Lan Sinan ne yapıyorsun lan sen? Ağzı, ağzını sıçtım. Ağzını burnunu sıçtım. Gel lan. Neyse bir şey olmaz. Zaten kovduk. Ay. Dur o zaman devam edelim. Come on, come on. Kürekle alayım şuraya. Burada küreğimiz var. Kazma yapıyorum ara sıra. Yapalım yapalım. Kürek o kadar ağır ki. Ulan kürek o kadar ağır. Lan. Ah. Benim o kadar ağrıyor ki. Küreği bile tutamıyorum.
Ay ya arı var. Ama kalbime var, kalbi düşmüyor. Ah. Ulan. Şimdi bak. Şunu bak. Ah. Oy. Böyle. Ah. Abone olmazsanız bunu size atarım ha. Allah. Ayağım gitti. Bir dakika. Ha bir kişi izliyor ya. Anam. Ay. Ay. Herkes izliyor değil mi lan? Çünkü Ayberk benim kan kardeşim. Hı. Ay anam. Ay. Ay. Yan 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 yan. Ah be çıktı. Çok üzüldüm. Ha, küçük yanlışlığım oldu. Ama hala buradayım. Abi bir tane e, değişik numara aradı ya. Ne? Ya kimseyle ya. Kendi kendime konuşuyorum. Yo. Ay. Ne? Dur bir dakika. Dur bir dakika. Ben şuradan bakayım. Bari ben şu yüzümü, yüzümü yıkayayım. Sonra canlı yayını kapatırım.
Oh. Umarım yani yayını beğenmişsinizdir. Alttan video like atıp kanalıma abone olmayı, ay, canlı yayını like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ay canlı yayını beğenmişsinizdir. Haydi bay bay. Evet.